Herkese merhaba. 27 Nisan Cumartesi günü Türkiye'de hava nasıl olacak hep beraber bakalım. Bugün öğle saatlerinden sonra Kayseri, Nevşehir, Sivas ve Tokat çevresinde yağış bekleniyor. İlerleyen saatlerde Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun kuzeyinde, yer yer Orta ve Batı Karadeniz'de, İç Anadolu'nun doğusunda yağışın etkisi görülmeye devam edecek. Akşam saatlerinde Karadeniz bölgesinde de yağışın etkisini azaltacağı tahmin ediliyor. Akşam saatlerine kadar İç Anadolu'da yağışın etkisini azaltacağı bekleniyor. Bugün sıcaklıklar Marmara ve Karadeniz genelinde, yer yer Doğu Anadolu'da 15 derece üzerinde olacak. Ülkenin geri kalan kesiminde sıcaklıklar 20-25 derece üzerinde seyredebilir. İç Anadolu ve Ege'nin geniş bir kesiminde 20 derece üzerinde, Akdeniz kıyıları ve Güneydoğu Anadolu'da birçok ilde 25 ve 30 derece üzerinde sıcaklıklar göreceğiz. Bugün Ankara'nın 24, İstanbul'un 17, İzmir'in 24 derece olacağı tahmin ediliyor. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.